Merhaba arkadaşlar. Bugün evin nasıl yapacağımı söyleyeceğim. İlk içeriden başladım. Neden? Çünkü içeriden başlamıştım. İlk şöyle altlardan başlıyorsunuz. 10 tane gidiyorsunuz. Sonra 3 tane, 2 tane yukarı yapıyorsunuz. Sonra yukarıları 10 tane yapıp birleştiriyorsunuz. Sonra buraya cam. Sonra 3 böyle 4 tane bırakıp 2 tane 4 tane cam koyacaksınız. Sonra gerisini yaparsınız. İşte böyle gideceksiniz, yapacaksınız, yapacaksınız böyle. İsterseniz videoda izlerken izleyerek yapabilirsiniz. Sonra ışıklara geliyoruz. Işıklar böyle burada duruyor. Sonra ışıkların yanına bir tane atlayıp meşale koyuyorsunuz. Sonra cam şu lambadan bir kutu atlıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Öyle bir kutular atlayıp yapıyorsunuz. Balkona geçiyoruz. Balkon. Allah'ım geçemedim. Balkonda böyle 1, 2, 3, 3 tane koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 4 tane koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 3 tane koyuyorsunuz. Sonra ortaya bir masa koyuyorsunuz. Masayı nasıl yapacağınızı öğreteceğim bilmeyenlere. Sonra masaydı değil mi bu? Evet, masa ve sandalye mi koltuk mu bilmiyorum. Bana yazılı sandalye diyelim. Sandalyeleri koyuyorsunuz. Sonra kapıyı açıyorsunuz. Açıp kırmızı halı koyuyorsunuz. İstediğiniz renk olabilir. Chest, fırın. Fırın mı lan? Bilmiyorum. Bu ne bilmiyorum. Yazın. Yatak, sandalye, masa, masa, sandalye, sandalye, masa, masa, sandalye, sandalye. Sonra buralara böyle koyuyorsunuz. Niye ışık çıkıyorsa. Böyle yatağa kaçırdım bir bakayım. Niye kırdım bilmiyorum. Bunu bir elle kırdım. Evet. 2 adım atlayarak yatağa koyuyorsunuz. Halı nerede? Hemen şunu da. Tüm her şeyi denize attım arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun burada? Evet arkadaşlar. Sonra böyle. Bunu da bilmiyorum, bana da yazın. Böyle bir evimiz var. Bunları koyuyorsunuz, demir kapı. Şunları bilmiyorum, bunu da yazın arkadaşlar ya. Tavuk sen burada ne yapıyorsun? Git evimden, seni sevmiyorum ben. Tavuk gider misin benim için? Hadi sen denizde gitmeyi, denize yüzmeyi seversin. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bu arada ben 1.10'dayım. Şöyle evimin çatısını da göstereyim. Evimin çatısı ilk şuralara koyuyorum, koyuyorum demirlerin üstüne. Bitirene benim evimin adını ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Mantar kafa. Ben öyle diyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Ev mi diyorsun, adınızı mı koyunuz? Ben de bu arada niye bu? Niye bu böyle? Eşyalı alayım da gideyim. Evet, birazcık oynayalım. Meşale nerede? Aramakta çok zorlanıyorum. Ne aramaya gerek yokmuş ki. Evet arkadaşlar, aramaya gerek yokmuş. Bu varmış, bize ışık koyalım. Koyalım. Niye bu oyunda yarasalar kör değil? Bizler korkabiliyor. Lan. Burada kaldım. Heh, kalmamış. Aa, ne haber? Tavuğa gıcık oldum. Güneş merhaba. Akşam oluyor. Birazcık hava karardı ama. Tövbe tövbe. Işıklanmalar işe yaramıyor. Altlarıma da koydum lan. İlla ki güneş yatana bitene kadar. Adamın uykusu geldi ya. Biz de halda yatarız. He.
Gidene. Bacık. Merhaba, güneş yazdım. Evet, güneş gitti mi? Gitti mi? Gitti. Boş ver. Görev güneşin gitmesi. Işıkları değil. Yatakta mı? Evet. Evet arkadaşlar, burası da videonun sonuydu. Söylediğim gibi yapabilirsiniz. Aynısını yapamam. Neden? Çünkü 15 dakikadan fazla yaparsam videoyu çekmiyor.
Makineye koy annem. Neyse koy sen, ben hallederim. Yok annem.